Evet, herkese merhaba. Bugün zeytinyağlı yaprak sarma yapacağım. Bir takım yorumlar geldi. Sesim biraz az geliyormuş. O yüzden daha yüksek sesle konuşmaya çalışacağım. Ve müziğimin sesini biraz düşürdüm. Müziksiz çalışamayan ben. O yüzden müziğim arkada olacak. Sesimi bastırmamasına dikkat edeceğim. Şimdi zeytinyağlı yaprak sarmamın önce içini hazırlıyorum. 4 orta boy soğanımı aldım tavama. Hemen ocağımı yaktım. Zeytinyağlı dediğimiz için şöyle biraz bol bir şekilde yaklaşık 1 çay bardağı kadar zeytinyağımı döktüm. Ve soğanlarımı kavuracağım. Bir taraftan da yarım kilo kadar pirincimi yıkadım. Az sonra soğanlarımı kavurunca üzerine ekleyeceğim. Soğanlarım güzelce kavruldu. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar domates salçam. Seviyorsanız biraz da biber salçası ekleyebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kadar karabiber. 1 tatlı kaşığı kadar toz biber. 2 kaşık da tuz ilave ediyorum. Yaprağınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yaprağınız tuzluysa çok fazla tuz atmayabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Hemen pirinçlerimi ilave edeceğim. Evet. Ve üzerine yarım bardak kadar suyum var. Onu ilave edeceğim. Sonra 1-2 dakika kaynatıp yapraklarımı sarmaya başlayabilirim. İçimi biraz dinlendirdim. Şimdi hemen sarmaya başlayacağım. Şöyle alayım tabağıma.
Yapraklarımı da akşamdan suya koymuştum. Şimdi hemen çıkarıp sarmaya başlıyorum. Evet, yaprağımı aldım. İçime bırakıyorum şöyle. Evet, bütün yapraklarımı böyle saracağım. Yapraklarımı sardım. Hemen şimdi tencereme dizmeye başlıyorum. Tenceremin tabanına biraz yaprak dizdim. Şöyle dizeceğim. Yapraklarımı dizdim. Üzerine hemen biraz daha zeytinyağı gezdiriyorum. Ve suyumu ekliyorum. Üzerini kapatacak kadar suyumu koydum. Hemen ocağıma alıyorum. Ve işte yapraklarım çok güzel pişti. Biraz soğusun. Servisimizi hemen yapalım. Yaprağım güzelce dinlendi, soğudu. Ve servis tabağıma aldım. Haydi bakalım afiyetle deneyelim. Afiyet olsun.